Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım var, yani pro oyuncu, Murder Mystery iki çekiyoruz. Herkes biliyor galiba bu oyunu. Bilmeyenlere anlatalım. Bir tane katil oluyor. Bayağı bir masum oluyor. Bir de şerif oluyor. Şerif katili öldürmeye çalışıyor. Masumlar da korunmaya çalışıyor. Evet. Pro oyuncu.
Merhaba arkadaşlar.
Söz sende.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ve bir sonraki videolarda hep ben olacağım artık. Bugün birlikte Murder Mystery iki çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu arada şey yapacağız. Bazı videolarda üç kişi çekeceğiz. Karakterimiz aynı, baksanıza.
Evet. Bu arada arkadaşlar e, bazenleri başka videolarda üç kişi de olabiliriz. Onu da söyleyelim.
Evet. Bazen tek kişi de olabiliriz.
Aynen.
Evet, tur başlıyor.
Bazen
Şerifim.
nesin?
Şerif.
Masum.
Tamam.
Ben saklanıyorum.
Tamam.
Ya da saklanmayacağım. Biraz macera arayayım.
Ha, bu, bu haritada şunun içine saklanabilirsin. Ee, Murder Mystery.
Evet, resmin içi biliyorum.
Arkadaşlar bu arada e, size bir gizli yer söyleyeyim.
Allah.
Bu haritada şunun içine girip burada saklanabilirsiniz. Katilseniz de buraya bakın mutlaka. Bak.
Bu arada katilin sesi gel geliyor. Bıçak sesleri geliyor bana.
Aynen. Bana da geliyor. Ben altınları toplayalım.
Yanında alır. Biraz para kazanalım, yeni bıçak alalım.
Arkadaşlar bu iki kişilik ilk videomuz. Benim bazı videolarım da vardı biliyorsunuz. Ana bug'da kaldım. Ateş edeyim belki geçer. Ha, geçti. A katil. Ha, değilmiş.
Bir önceki katil olan kişiyi gördünüz de katil değil ha, söyleyeyim. Onu vurma.
Bak arkadaşlar şurada da bir gizli yer var. Şuranın şöyle içine girebilirsiniz. Sen göstersene.
Giremiyoruz ki.
Aa, girdim ben az önce.
Bura değildir, başka bir yer.
Bak girdim. Gördünüz mü arkadaşlar?
Gel gel bak bura bura.
Burada da saklanabilirsiniz.
Gel gel. Fotoğrafın içine girebiliyor.
Evet, fotoğraf da var.
Allah katil. Pembe kişi katil, gel gel gel. Katili ayağına gidiyorum. Aynen Hasan Mert, pembe kıyafetli biri e, katil.
Tamam.
Gel.
Gördüm onu, gördüm. Karpuz traili çıkıyor.
Vur vur vur. Benim yanımda beni öldürecek. Öldüremedi şapşal.
Gel.
Ay.
Aa.
Hasan gittim ben.
Ya beni de öldürdü. Arkadaşlar öldük.
Ne, neyse bir şey olmaz ya arkadaşlar. Bu ilk tur zaten bir şey olmaz ilk turda.
Neyse. Aynen. Daha oyuna yeni başlıyoruz. Benim beş yüz bir altınım var.
Şimdi yeni bıçaklar al al. Ben yeni bıçak e, gizemli kutuyu alıyorum ben bu arada arkadaşlar.
Hadi ne çıktığını söyle bize.
Bir tane gizemli kutu al, açıyorum. Bir tane gizemli kutu açtım. Bakalım ne gelecek. Aa, güzel bir bıçak geldi arkadaşlar. Hemen bir bakalım.
O zaman güzeldir herhalde.
Şöyle.
Hani göster. Arkana bakayım. Arkadaşlar bakın. Şu bıçakmış. Mouse'umun gösterdiği bıçak.
Aynen burada böyle.
Şu.
Bıçak geldi.
Güzelmiş.
Kare setlerini de almışım.
Arkadaşlar bu arada size bir şey gösterelim.
Bedava onu da verdiler.
Buraya atlayıp bak gel. Buraya atlayıp aa üst üste çıktık. Buraya atlayıp böyle sonra böyle geçebiliyorduk.
Bilmiyorum. Arkadaşlar.
Allah ben ben W'ye basmıyorum şu an. Tamam. Şuradan da buraya atlıyorduk. Evet bir sorun oldu. Bir dakika. Evet Fatih yeniden bağlandı. Duyabiliyor mu beni? Evet bir dakika arkadaşlar, bir sorun yaşıyoruz. Evet gördüğünüz gibi yenildik. Adamın prizmatik silahı var ya. Adam çok güçlü. Hakikaten adam çok güçlü. Ay. Ana ne oldu be? Bir dakika arkadaşlar. Ha. Alo.
Alo. Evet, tamam. Bu arada başlıyor. Masumum.
Masumum.
Ama tamam. Yanımdan biri geçti de herhalde katil değil çünkü benim yanımda durmadı.
Tamam. Ee, bu harita laboratuvar mıydı ya?
Silah var bayağı. Sen nerede?
Arkadaşlar bu haritada bakın.
Sen neredesin?
Şuraya girebiliyor muydu? Al bıçak.
Bıçak, bıçak sesleri geldi bana ama Allah.
Arkadaşlar bakın.
Bir tane kız katil benim peşimde.
Bakın şuraya atlayıp burada saklanabilirdiniz.
Ne? Katil o. Sen o katildi.
Ha, ben gelsene buraya.
Nereye?
Şura.
Değil mi?
Ha, oraya çık. Atla oraya.
Atlayamıyorum ki, atlanmıyor.
He.
Ha tamam. Ama
Aa, ittirdim arkadaşlar.
orada sana çarptı masam var.
<laughs> Evet.
Oradan çekilmen gereken. Aa. Gel biraz dans edelim.
Hadi hadi. Gel maymun dansı yapalım. En sevdiğimiz arkadaşlar, sizin Roblox'ta en sevdiğiniz dans hangisi? Yorumlara yazın. Bakın benim bu. Senin kaç pro oyun? Senin hangisi pro oyuncu? Evet.
Bak hazır olayım.
Ben de hazır ola geçeyim mi?
Bak benim en sevdiğim dans bak.
Hı.
Seninki bak en sevdiğim dans az önce yaptığımda. Bu da bunu da seviyorum.
Aynen, bu da güzel. Kazanmış gibi yapıyor arkadaşlar. Aa, altta katil mi var?
Aynen. Gelemiyor.
Ay Allah.
Benim bak en sevdiğim dans.
<clears throat> Ya benim de o ya. Ama Robux'lu. Aa, bu değil. Dur dur, katil bizi bulamıyor ya. Bu da ona gelsin. <laughs>
Bu arada arkadaşlar
Aa, katil. Katil aşağıda.
gördüm gördüm biliyorum.
Arkadaşlar katil aşağıda. Ben şuradan bir döneyim.
Atlama sakın. Ben biraz altın toplayayım. Aşağıdaki bir altınları ben bir toplayıp geliyorum.
Tamam.
Bu arada aşağı insene bir, bir şey yer göstereceğim özel.
Tamam.
Gel bak buranın içine yan yan girebiliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar bakın, şuraya shift lock açıp şöyle girebiliyormuşuz.
Aynen.
Aa, girdim.
Ben hemen
Evet arkadaşlar, yanımda adam var, <laughs> görüyorsunuz.
<laughs> ben de geldim. Bu arada işte burayı shift lock'suz girmek çok zor. Shift lock açın.
Evet.
O bir tane kız var, o da girmeye çalışıyor shift lock açsın. Biz buradan çıkacağım ben. Çünkü çok zor. Ben şuradaki bir altınları bir toplayacağım.
Ana ben üste çıktım arkadaşlar, gidemiyorum. Ana. Heh, şuradan gidelim. Gittim.
Ben bir altınları topluyorum.
Şunları alalım.
Bu turda tam yirmi bir altın topladım.
Ben bir
<laughs> Neyse gel üste, üst yerimize çıkalım. Gel.
gizli yere mi çıksak direkt? Şurada gizli yer var ya.
Üst yere mi çıkalım, şunun içine mi gidelim?
Arkadaşlar bence şura daha iyi gibi değil mi?
Üst yere çıkalım.
Aa!
Gel.
Son anda girdim.
Kazan.
Gördünüz mü?
Kazandık. Kazandık.
Arkadaşlar son anda girdim.
Ve kazandık.
Katilin elinde bıçak vardı ve son anda girdim.
Bu arada kazandık arkadaşlar.
Evet.
Ve tam bin üç yüz elli X P kazandık ve e, yirmi bir altın kazandık.
Ben de. Evet.
Şimdi gelelim bakalım.
Çok güzel.
Bak Richard Pekliçi'ye ver. Kopyalama makinesinde e, kim katil onu falan gösterelim arkadaşlar.
Evet. Gösteririz. Evet arkadaşlar, size göstereceğiz.
Bu arada arkadaşlar Roblox, Roblox'ta başka oyun, oy, oyna, e, oynatmak istediğimiz oyunlar varsa yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumları ya, yor, Yorumlara istediğinizi yazın.
Yorumlara Yorumlarınızda kalp atacağım.
Çekmek istediğimiz oyunları da yazın. Hepsini çekmeye çalışırız.
Bu arada yorumlarınızı da kalp atarız.
Evet. Masumum. Şimdi o makine...
Katilim.
Aa, beni öldürmesen olur mu?
<laughs> Olmaz. Bak şimdi. Bak yanında da adam duruyor ha. Şimdi ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar bu tur bitince videomuzu bitirelim derken ben öldüm. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitiyor.
Oho, Şerif. Şerif de.
Konuşma. Arkadaşlar burada da bu videomuz bitiyor. Hoşça kalın. Bay bay.